Merhaba sevgili İkizler Burcu, kanalıma hoş geldiniz canlarım. Nasılsınız bakalım? Umarım çok çok iyisinizdir. Rabbim hepinize sağlık ve iyilikler nasip etsin inşallah canlarım. Arkadaşlar bugün İkizler Burcu ee, dört on beş Mart aralığı bakacağız. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor, neler olacak canlarım. İkizler Burcu biliyorsunuz hava grubuna dahildir. <clears throat> Yönetici gezegeni Merkür'dür. İkizler Burcu e, gerçekten e, bütün on iki burcun en zeki burçlarından biridir. İkizler ve Kova da buna dahildir. İkizler Burcu çok zeki burçlardır. Çift duyumlu, çift kararlı olan burçlardır. Çok fazla e, içten ve candan burçlardır. Merhametli oluyorlar ama e, değişken ve kararsız burçlardır. İkizler Burcu değişkenlik, yani fazla e, düz bir burçlar değil, fazla takıntı yapmayı sevmeyen burçlardır. Ciddi şekilde sorumluluk almayı sevmeyen burçlardır. E, yani e, kendilerini korumaya almayı bilen burçlardır. İkna kabiliyetleri çok yüksektir. Zekalarına tabii ki de güvenen burçlardır. İkizler Burcu iş konusunda çok disiplinli ve hareketli, liderliği seven burçlardır. Kesinlikle yapamayacağı hiçbir iş yoktur. Çünkü çok zeki olduğundan kaynaklanıyor. İkizler Burcu'nu severim. İkizler Burcu merhametlidir. Dediğim gibi değişkenliği seven burçlardır. Macerayı ve özgürlüğü aşırı derecede seven burçlardır. Onun için kısıtlamaya gelemeyen, baskıya gelemeyen burçlardır İkizler Burcu. Şimdi İkizler Burcu hangi gruplarla anlaşıp anlaşamayacağını burçlarla söyleyeceğim. Ee, İkizler Burcu'dur. E, Burcu e, anlaşabilir. Tabii ki e, hava grupları İkizler, Kova, Terazi, ateş burçları ile, ile, ile anlaşır. İkizler Burcu, Koç, Aslan, Yay. İkizler Burcu e, e, toprak gruplarıyla sıkıntı yaşayabilir ve kısmen su grupları sıkıntı yaşayabilir. Ee, yine tekrar söylüyorum arkadaşlar, yönetici pardon yükselen burçlarınıza dikkat edin. Yükselen burcu farklı olan kişilerde tabii ki bu değişebilir. Mesela diyoruz ki İkizler Burcu su gruplarıyla sıkıntı yaşar. İkizler Burcu'nun partneri veya arkadaşı balık burcu ise, yükseleni Koç burcu ise veya Yay burcu veya İkizler Burcu, Kova burcu ise tabii ki de anlaşma olabilir diyorum canlarım. Ve hiç vakit kaybetmeden bir genel açılım yapacağım. Sonra e, detaylı açılım yapacağım. Bakalım İkizler Burcu'nu neler bekliyor canlarım. Kartlarımı karıştırırken vakit kaybetmeden bir konuşalım arkadaşlar. Kanalıma abone olmayı lütfen, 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 lütfen unutmayalım. Emeğimizin karşılığı olarak emek sarf ediyoruz canlarım. Bu arada sizi çok seviyorum. İlgi ve alakanız için çok çok hepinize teşekkür ediyorum.
Kanalıma abone olmayı, videolarımı izledikten sonra beğenmeyi unutmayın. Özel açılımlarda arkadaşlar yüzde elli indirim kampanyam devam ediyor. Özel açılım için bana Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Instagram adresimi videoların alt kısmına etiketliyorum. Bu arada rüya yorumlarınızı da bana yazabilirsiniz. Rüya yorumlarınızı videoların alt kısmından yazabilirsiniz. Yani yorumlar kısmından ve yükselen burcunu öğrenmek isteyen arkadaşlar bilgilerinizi tam yazın lütfen. Doğum tarihi, doğum saati, doğum yeri lazım. Ee, bilgilerinizi tam yazın. Arkadaşlar İkizler Burcu'nun genel açılımına bir başlayalım. İkizler Burcu'nu bayağı bir sıkıntılı gösterdi. Neden yana? E, duygusal olarak sıkıntı yaşamış İkizler Burcu. İkizler Burcu e, bayağı bir kaygılar içerisinde olduğunu gösteriyor canlarım. Geçtiğimiz dönemde de yaşadığı sıkıntılardan bahsediyor. İkizler Burcu'nu biraz e, ilişkilerde net olarak gösteriyor. Bitiş mi, kararsızlık mı, yani bitireyim mi, başlayayım mı, böyle bir şeyden bahsediyor. Ve onu e, genel anlamda ruhsal olarak bazı yaptığı şeylerden dolayı pişmanlığını veriyor İkizler Burcu'nun. Ama duygusal olarak gerçekten bir kalp kırıklığı yaşadığından bahsediyor kartlar. Aa, iş konusunda sıkıntı görmüyorum. Genel anlamda duygusal olarak iyi göstermedi İkizler Burcu'nu. Bu dönem içerisinde İkizler Burcu'nu büyük fırsatlar bekliyor. Değişim olacağını gösteriyor. Ama e, ruhsal olarak ve duygusal olarak iyi göstermedi İkizler Burcu'nu genellikle. Bir taşınma söz konusu, değişim istiyorlar, yani bir farklılık istiyorlar. Bir de aileyle alakalı e, sıkıntılı gösterdi İkizler Burcu, biliyorsunuz sahiplenme gücü çok fazladır. Ailesine düşkün burçlardır ikizler. Aile içerisinde bir kırgınlık, bir kalp kırıklığı söz konusudur. Bununla ilgili İkizler Burcu'nun da e, üzüntülü olduğundan bahsediyor kartlar. Duygusal anlamda da yani partnerleriyle evli e, olan İkizler Burcu'nun da ailede sıkıntısını gösteriyor. Şimdi bir genel açılımı bitirelim. Bir detaylı bir aşk açılımı açacağım. Bakalım İkizler Burcu'nu dört on beş Mart arası aralığında neler bekliyor? Aşk ve özel hayatla ilgili niyetimizi ettik. Kartlarımızı bir açalım bakalım. Evet. üç, dört, beş, altı, yedi. Güzel. Şimdi arkadaşlar ağırlıklı burada çıkarılan kartları size tek tek açıklayacağım. Sıkıntı yaşamış olan İkizler Burcu'nun bitiş ve yeni bir başlangıçtan bahsediyor. Yani İkizler Burcu'na kafasına koyduğu Hayatımı değiştirmem lazım. Bana üzüntü veren kişilerden uzak durmam lazım. Daha mantıklı hareket etmem lazım. Duygularımla hareket ettiğim zaman ben kayıp yaşıyorum, üzüntü yaşıyorum kafasında olduğunu ve net bir kararla devam etmek istediğinden bahsediyor kartlar. İkizler Burcu'nun hayatındaki özellikle evli olan İkizler Burcu'nda sıkıntı ve sallantı gözüküyor canlarım. Çünkü çok canlarının sıkkın olduğunu gösteriyor. Üçüncü kişilerin müdahalesinden bahsediyor. Üçüncü kişi dediğim zaman direkt ihanete odaklanmayın arkadaşlar. İhanet dışında yani başka üçüncü kişiler de olabilir, aileden birileri olabilir. Şimdi İkizler Burcu'nun dediğim gibi hayatlarındaki net karar verme aşamasında olduklarını gösteriyor. Çünkü özellikle e, hava grubundan pardon e, su grubundan bahsediyor. Yengeç, balık, akrep e, ile olan sıkıntısının e, evli olan ikizlerde de sevgili olan ikizler burcunda da bu sıkıntının sona ereceğini kesinlikle barış gösteriyor. Bunu bir kenara koyalım. Yani aralarındaki olan husumet ve sıkıntı su grubu olan partnerler ve yükselen burcu su olan ikiz, e, yengeç, balık, akreple ikizler burcuna kesinlikle yeni bir sayfayla başlayalım, yeni bir hayata başlayalım gibisinden, yani eskileri unutalım, eski problemlerimizi unutalım, yeni bir sayfa açalım olarak başlangıcının e, gösteriyor. Yani barış gösteriyor. Evli olan kişilerde de sorun olan kişilere de kesinlikle su gruplarıyla barış gösteriyor arkadaşlar. Peşinden hava grupları geliyor. İkizler, Kova, Terazi, yükseleni ikizler, Kova, Terazi olan e, burçlarla alakalı arkadaşlar e, bir değişim ve dönüşüm olabilir. E, yani e, üzgünüm, aralarındaki ciddi sıkıntıdan bahsediyor kartlar ve karşı hava partnerlerinin arasındaki e, diklenme diyor kartlar. Yani inatlaşma söz konusudur. Başka hiçbir şey görmüyorum. Yani başka hiçbir sıkıntı göstermiyor. Sadece inatlaşmadan bahsediyor. Mükemmel ve güzel giden evliliklerinde e, diyalog kuramadıklarını ve sıkıntı olacağından bahsediyor kartlar. Şimdi e, boşanma var mı desek boşanma göstermiyor. Özellikle ciddi sıkıntı yaşadığı burçlar hava gruplarını gösteriyor. İkizler, Kova, Terazi ve tabii ki Boğa, Başak, Oğlak'tan bahsediyor ve e, davalı ve kavgalı, yani bu ilişki sorunlu veya bu evlilik sorunlu olduğundan bahsediyor. Adaletsizlik, yani suçlu kim? Suçlu arıyorlar şu anda. Ama kesinlikle barışacaklarını gösteriyor. Barış ne zaman diyor? Ayın dokuzundan sonra, Mart'ın dokuzundan sonraki süre içerisinde toprak gruplarıyla hava gruplarının partneri olan İkizler Burcu'na barış gösteriyor arkadaşlar. Şimdi devam edelim.
İkizler Burcu'nu dediğim gibi üzerinizde ciddi bir nazar ve ağırlıktan bahsediyor. Dışarıdaki olan olumsuzluk, dışarıdaki yaşadığınız sıkıntılar eve yansımış, partnerinize yansımış olarak gösteriyor. Onun için bu problemlerin olduğundan da bahsediyor kartlar. Kesinlikle duygusal olarak rahatlama döneminizi ayın dokuzundan sonraki süreye bağlıyor. Genel anlamda ailesinde ve partneriyle arasında sıkıntı olan ikizler, yükseleni ikizler ve ay burcu ikizler olan arkadaşlara Mart ayının dokuzundan sonra duygusal olarak özel hayatında rahatlamayı ve barıştan bahsediyor kartlar. Şimdi burada size rahatsızlık ve sıkıntı veren ciddi baş noktada ateş grupları gösteriyor. Koç aslan yay, yükselen de koç aslan yay olabilir diyor kartlar. Şimdi bu arkadaşlarla aranızda çok ciddi bir ihanetten bahsediyor. İhanet yani üçüncü kişiler diyor. Yani aranız, arkanızdan çevrilen dolaplardan bahsediyor kartlar ve bunu hissettiğiniz için aranıza bir mesafe koymanız gerektiğini gösteriyor. Yani mesafe koyduğunuzu gösteriyor. Ama e, kesinlikle bu konuyla ilgili ödün vermeyeceğinizi gösteriyor. Ateş grubu gelip size kendisi açıklama yapacağını gösteriyor. Budur arkadaşlar. Genel anlamda e, bu bir genel açılımdır. Onu da söyleyeyim. Üzerinize uyanları alın, uymayanları geri evrene iade edin canlarım. Genel açılım özel açılım gibi olmaz. Şimdi arkadaşlar devam edelim bakalım neler var. İkizler Burcu'nu kararsız, e, bazı konularla ilgili kararsız, bazı derken aşktan bahsediyoruz. Kararsız olduğunu gösteriyor. Yani bu ilişkimi bitireyim mi? Ee, yeni bir başlangıç mı yapayım veya gözümü açıp etrafıma mı bakmam gerekiyor, şansımı başkalarıyla mı denemem gerekiyor yoksa devam etmem mi gerekiyor aşamasında olduğunu gösteriyor. Ama kartın önerisi e, lütfen diyor ki sana zarar veren kişilerden, yani sana ihanette bulunan, arkandan iş çeviren kişilerden uzak durman ve yeni partnerlerine bakman lazım. Diyor ki şansını başkalarıyla da deneyebilirsin. Bir kişiye odaklanıp kalmanı göstermiyor, e, tavsiye etmiyor kartlar. Şimdi ayın onundan sonra hayatınıza girecek olan yeni kişilerin olabileceğinden bahsediyor. Aşktan yana ani bir geliş, hiç beklemediğiniz anda bir fırsattan ve ani bir e, karşılaşmadan bahsediyor. Kartlar kesinlikle mükemmel gösteriyor. Güzel gösterdi arkadaşlar. Aşktan yana gerçekten güzellikler geliyor balık döneminde. Şimdi İkizler Burcu tabii ki kariyer ve maddiyat bakacağız. Bakalım neler var.
İkizler Burcu'nu dört ve on beş Mart ayında neler bekliyor? İş, kariyer ve maddiyat. Bu kart kendini atmak istedi. Mükemmel bir karttır. Para konusunda rahatlayacağınız bir dönemin başladığından bahsediyor kartlar. iki, üç, güzel, dört, beş, altı, yedi. Şimdi devam edeyim. Şimdi arkadaşlar İkizler Burcu'nun toparlama aşamasında olduğundan bahsediyor kartlar. Yani biraz maddi sıkıntı yaşamış ama kesinlikle kendini toparlayacağından bahsediyor kartlar. Ee, buradaki denge kartı e, ortamı, yani bu dengesizliği, bu problemi, hayatında olan maddi sıkıntılarını, ödemelerini, maddi konuda rahatlama döneminin tutturacağının bu dönemi gösteriyor. Hangi dönem? Yine ayın beşinden sonra olan süre içerisinde İkizler Burcu'na güzel fırsatların geldiğinden bahsediyor. Ama gerçekten çok zorlandığını da gösteriyor. Dengeyi tutturamamakta. Yani herhalde ödemeleri var. Bir şekilde geliriyle giderini dengelemeye, dengeleyemediğini gösteriyor ve bazı konularda kararsız kaldığından bahsediyor kartlar. Yani bir para yatırımıyla alakalı herhalde yeni bir işe yönlenmek istiyor İkizler Burcu. Bundan bahsediyor. Bununla ilgili şu anda yaşadığı kararsızlığın olduğundan bahsediyor kartlar. Kesinlikle ayın sekizinden sonraki zaman dilimi içerisinde yatırımlarınızı yapabilirsiniz. Yeni iş başvuruları olabilir diyor. Toparlama aşamasında olduğunuzu gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Balık dönemi çok bereketli gelecek size. Ve ayın sekizinden sonraki süre içerisinde bu kararlılığınızı gideceğini ve kesin bir kararla yeni bir işe başlayacağınızdan bahsediyor kartlar. Ortak yatırım yapmak isteyen arkadaşlar ev alımıdır, satımıdır. Ee, yani sermaye yatırmak isteyen arkadaşlar İkizler Burcu ayın sekizine kadar olan sürede yapmayın. sekizinden sonraki süre içerisinde yapabilirsiniz diyor kartlar. Ve burada ortak ilişkilerde ve ortak yatırımlarda da kararsız kaldığınızı gösteriyor. Ama kesinlikle bu kararsızlığa son verin. Ee, <clears throat> bereket kapınızın açık olduğunu, şansınızın açık olduğunu gösteriyor. Duygusallığa kesinlikle yer vermeyin. E, bu üzüntünün ve bu kararsızlığın gideceğinden bahsediyor. Rahatlayacağınız dönem sekizinden sonra başlıyor. Ama üzerinizde bir ağırlık ve bir sıkıntı olduğunu gösteriyor. Arkanızdan bazı dolapların döndüğünden bahsediyor kartlar. Buna dikkat edin. Arkadaş ve dost ihanetlerine dikkat edin sevgili İkizler Burcu.
Şimdi burada yatırım yapmak isteyen arkadaşlara olumlu gösteriyor. Mahkemesi olan İkizler Burcu'nu, burada İkizler Burcu'nu biraz sıkıştırılmış olarak gösteriyor. Yani çevresinde olan ortak arkadaşlar, iş arkadaşları olabilir veya ortak yatırım ortakları olabilir. İkizler Burcu'na vermiş olduğu zarardan ve vermekte olan zarardan bahsediyor. İkizler Burcu bunu fark edecek mi? Tabii ki fark edecek ama biraz geç olabilir. İhanet gösteriyor sevgili İkizler Burcu. Maddi olarak sıkıntıya düşebilirsiniz. Yani bu sıkıntıya düşmeden kararınızı vermek zorundasınız diyor kartlar. Zaten İkizler Burcu zeki burçlardır, bunu hissederler. Bu ihanete uğramamanız gerekiyor. Lütfen gözünüzü açmanız lazım. Yeni iş teklifleri ve yeni başvurular on ikisinden sonraki süre içerisinde mükemmel olacağını gösteriyor. İki yerle konuşma yaptığını ve bu iki yerden haber geleceğinden bahsediyor kartlar. Yani dediğim gibi gözlemlemede İkizler Burcu her şeyin farkında olduğunu ama gözlemliyor kenardan, bundan bahsediyor kartlar ve ani bir e, e, hamle yapacağından bahsediyor kartlar. Mükemmel çıkardı arkadaşlar. Gelişmeler e, dediğim gibi aynı on ikisinden sonraki süre içerisinde değişimler olacağını gösteriyor. Kesinlikle mükemmel paraların geldiğinden, beklediğiniz o planladığınız işin maddi olarak karşılığını görmeniz ayın on ikisinden sonraki süre içerisinde gösteriyor. Lütfen İkizler Burcu'nu biraz darda olduğunu gösteriyor. Hmm, şey anlamında arkadaşlar. Ee, burada bir haksızlık ve e, haksızlık yapılan e, kişinin İkizler Burcu olduğunu gösteriyor. Onu bazı şeylere mecbur kıldığını, mecburi yaptığını gösteriyor. Bu mecburiyetten ve bu sıkıntıdan çıkacaksınız. Uzun zamandır düşünüyorsunuz bundan nasıl çıkacağınızla ilgili ama kesinlikle rahatlayacağınız bir dönemin geldiğinden bahsediyor kartlar. Birkaç kart daha çıkarmak istiyorum. Mahkemesi olan İkizler Burcu. Tamamen gücünüzü toplayıp ve e, üstünüzde biraz ağırlık var arkadaşlar. Bunu yine tekrar çıkardı kartlar. Biraz bir, bir şeyler yapın. Kurşun falan döktürebilirsiniz veya dua okuyabilirsiniz. Ama kesinlikle ani bir gelişme içerisinde bu balık döneminde. Yani balıktayız zaten. yirmi ikisine kadar olan süre balık süresidir. Kesinlikle ciddi bir değişimden ve büyük bir fırsatı yakalayacağınızdan bahsediyor maddiyat ve iş konusunda. İkizler Burcu'nun uzun süredir beklediği toplu bir paranı alacağından bahsediyor kartlar. Ve buna emek sarf ettiğinden de bahsediyor kartlar. Kesinlikle güzel başlangıçlar ve yükselişten bahsediyor kartlar. Rahatlayacağınız bir dönemden bahsediyor. Güzel çıktı, çok mükemmel çıktı arkadaşlar. Bunun üzerine birkaç kart Sağlık bakmak istiyorum. Şimdi İkizler Burcu'nun üstündeki negatif enerji ve nazardan bahsediyor burada. Bir kitlenmiş nokta olur ya insanın, hani bir kitlen, kitlenmişim gibisinden. Bunu aşmanız gerekiyor. Ayın on ikisine, sekizine ve sekizinden sonraki sürece e, kesinlikle dikkat edin. Mükemmel fırsatlar geliyor. Bunu kaçırmamanız gerekiyor. Yeni başlangıçlar, yeni ortaklıklar olabilir diyor. Şimdi mahkemesi olan İkizler Burcu'nun biraz soruşturmada ve biraz adli problem yaşadığından bahsediyor kartlar. Ee, bunu biraz sıkıntılı gösterdi. Sürüncemeye bırakıyor. Yani zaman ister. Bu hemen olacak bir şey değil. Sonuç olarak kazanabilirsiniz ama kesinlikle adaletin sizden yana olduğunu gösteriyor ve biraz zaman diyor. Birkaç kartta sağlık bakacağım. Sağlıkla ilgili duygusal yorgunluk. Bakın çok çalışmaktan ve çok düşünmekten yorgun düştüğünüzden bahsediyor. Ciddi bir sağlık sorunu Rabbim kimseye yaşatmasın. Kalıcı bir sağlık sorunu görmüyorum. Kemik probleminden bahsediyor kartlar. Kemik. Bunlara dikkat etmeniz gerekiyor arkadaşlar. Güzel bir açılım oldu. İkizler Burcu'nun balık dönemi mükemmel bir dönemdir. Şans ve bereket sizinle olsun canlarım. Videomu fazla uzun tutmak istemiyorum. Videolarımı izledikten sonra lütfen beğenmeyi unutmayın. Tabii ki de yorumlarınızı bekliyorum. Yorumlarınız beni ziyadesiyle mutlu ediyor. Sizi çok seviyorum. Hoşça kalın, güzel kalın canlarım.